Arkadaşlar merhabalar. Dün gece bütün dünyanın gözü Amerika Birleşik Devletleri'nin bir eyaleti olan Alaska'daydı. Neden? Çünkü görünüşe bakarsanız Donald Trump'la Putin Ukrayna-Rusya savaşını bitirmek için bir görüşme gerçekleştirdi. Peki bu görüşme gerçekten ne için yapıldı? Perde arkasında ne var? Gerçek amaç Ukrayna-Rusya savaşını bitirmek mi? Yoksa Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri yepyeni bir dönemin adımını mı atıyorlar, hazırlıklarını mı yapıyorlar ve dünyayı kendi aralarında paylaştılar mı? Gerçekten Ukrayna'yı kendi aralarında paylaştılar mı? Neler oluyor? Bu görüşmenin perde arkasında ne var? Bunu anlatmaya çalışacağım. Elbette yapılan yorumlara saygı duyarım. Herkes kendi görüşüne göre, ideolojisine göre ve yakın olduğu kurum kuruluşlara göre yorumlar yapabilir. Ama önemli olan doğru bilgi vermek. Önemli olan objektif bilgiyi halkımıza, sizlere sunabilmek. Bunun için de bu görüşmeyi bir haftadan beri takip ediyorum. Yani hazırlıkları, neyi görüşeceklerini, neyin görüşüldüğünü esasında ortaya çıkan tablo. Şimdi değerli dostlar, bakın 3 gün önce bir video analiz yaptım. Girin izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Orada 15 Ağustos'ta ne olacak diye bir video analiz yaptım. Daha 3 gün önceki video analize bakın. Söylediklerimle bugün, yani görüşmenin gerçekleştikten sonra ortaya çıkan tablonun aynı olduğunu göreceksiniz. Niye? Çünkü küresel düzeni bilmeden, küresel düzeni anlamadan yorum yapamazsınız. Yani her şeyin ulus devletler arasında, uluslararası ilişkilere göre yürüdüğünü kabul ederseniz, dünyada bir hukuk, hak, adalet olduğunu kabul ederseniz yanlış yorum yaparsınız. Çünkü devletlerin üstünde bir yapılanmaya dikkat çekiyoruz ve özellikle son yıllarda küresel sermaye oligarşisinin küresel siyaseti, küresel olayları, savaşları nasıl yönlendirdiği, nasıl yönettiğini net olarak sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ama maalesef tabii ki ana akım medya, ana akım küresel düşünce bunun tersini söylüyor. Şimdi değerli dostlar, bir kere bu görüşmenin kazananı net olarak Rusya'dır, Putin'dir. Neden olduğunu açıklayacağım. İki, bu görüşme esasında perde arkasında Ukrayna-Rusya savaşını bitirme gibi bir derdi yoktur. Ne var? Ukrayna'nın zenginliklerini paylaşmak, Orta Doğu'yu paylaşmak, bölgede yeni bir jeopolitik coğrafya, jeopolitik durum oluşturmak ve bu yeni oluşum içerisinde Çin'i dışlamak ve İran'a, Orta Doğu'ya yeni roller biçmek. Bunları anlatacağım şimdi. Bakın, Putin gerçekten de Alaska'daki bu görüşmeyi kabul etmesi ilginç. Niye? Çünkü 1867'de bu toprakları Ruslar sattı Amerika Birleşik Devletleri'ne. Şimdi Donald Trump bu tür görüşmelerde böyle mesajlar, subliminal mesajlar vermeyi çok sever. Ve gerçekten de efendim yukarıdan perde, üst perdeden konuşmayı çok sever. Biliyorsunuz Bu görüşmeden önce Rusya'yı defalarca tehdit etti. Dedi ki efendim işte bu barış anlaşmasını yapmazsanız, müzakere yapmazsanız efendim ezeriz, biçeriz, döveriz, işte uluslararası alanda yaptırım uygularız. Hatta daha ötesine geçerek iki tane nükleer denizaltısını görevlendirdiğini açıkladı Donald Trump. Sonra o süre doldu. Putin elbette sallamadı Donald Trump'ı. Neden sallamadığını da söyleyeceğim. Şimdi gerçekten çok enteresan işler dönüyor. Çünkü Amerika'daki üçgen yapı anlatacağım. Çünkü Putin'i, düzeltiyorum, Donald Trump'ı Epstein dosyalarıyla avucunun içine aldı. Küresel sermaye oligarşisi. Bugüne kadar Donald Trump'ın küreselcilere karşı uygulamış olduğu bazı politikaları bilerek, görerek Donald Trump'ı değişim ve dönüşüm sürecine soktular. Ve büyük ölçüde başardılar. Onu söyleyeyim. Nasıl başardıklarını da söyleyeyim. Mesela daha önce küresel çetenin en önemli elemanları, küresel sermaye oligarşisi ve kamuoyu önündeki efendim tanıtım yüzü. İşte Larry Fink, yani BlackRock firmasının ki 12-13 milyon, 13 trilyon dolara hükmeden bir firma. Bunun sahibi, CEO'su, başkanı, kurucusu daha önce defalarca demokratlara yardım etmesine rağmen, demokrat kimliğiyle bilinmesine rağmen Donald Trump seçimleri kazanır kazanmaz kimin yanına geçti? Donald Trump'ın yanına geçti. Ve Donald Trump'ı destekledi. Orta Doğu politikasını destekledi. Diğer bir sermaye oligarşisi Jeff Bezos. Daha önce küreselcileri destekledi. Küreselcilerin en önemli küresel şirketlerinden birisidir. Ve demokratlara, yani Amerika'daki Demokrat Parti'ye destek vermesiyle bilinir. Nereye geldi? Donald Trump'ın yanına. Bir diğer sermaye oligarşisi Mark Zuckerberg nereye geldi? İşte küresel aklın esasında sosyal medya ayağı, sosyal medya, sosyal ağlarla tanıtımını yapan kişi. Nereye geldi? Donald Trump'ın yanına. Elon Musk da zaten Donald Trump'ın yanındaydı. Ama Elon Musk'la ilgili İsrail Donald Trump'a bir operasyon çekti. Niye? Çünkü Donald Trump'ı tam anlamıyla kıvama getirmek, avucunun içerisine almak için kulağını çektiler. O süreci biliyorsunuz ve oraya girmek istemiyorum. Şimdi demek istediğim şey şu. Evangelist bir yapı var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Trump'ın üzerinde ciddi anlamda etkisi olan bir oy deposu. Ve aynı zamanda bu evangelistler diğer bir işte üçgen yapının diğer bir ayağı olan Siyonist lobiyle şu anda birlikte çalışıyorlar. Yani Donald Trump'ı şu anda evangelist akılla Siyonist akıl lobiler birlikte yönetiyor, sıkıştırıyor ellerinde. Çünkü Donald Trump'la ilgili ciddi dosyalar var. Ve Epstein dosyası başta olmak üzere Mossad'ın bütün derlediği şantaj dosyaları şu anda bu iki çetenin elinde. Evangelistler ve Siyonistler. Diğer bir sacayak o da şu, üçgen yapından bahsediyorum ya, küreselciler. Şimdi küreselciler de esasında Donald Trump'a karşıydılar. Donald Trump da küreselcilere karşıymış gibi gözüküyordu.
Fakat şu anda küreselciler anladı ki Donald Trump'ı kullanabilirler. Kullanabilecekleri kadar kullanacaklar. Ve bir kısmı, yani küreselcilerin bir aklı karşı olmakla birlikte bir kısmı işte o saymış olduğum isimlerle birlikte Donald Trump'ın yanında konumlandılar. Niye? Bir kısmı Çin'e karşı, diğer kısmı efendim Çin yanlısı. Mesela Bill Gates'i bu süreçte dışladı. Yani Bill Gates'i işte Donald Trump ekibi, o evangelist akım dışladı şimdilik. Niye? Çünkü Çin'le iş tutuyor. Çin'le iş tutan önemli kişileri dışlamaya başlıyor bu akıl. Bu savaş da buradan geliyor esasında. Bakın Elon Musk'ın Çin'deki yatırımlarını düşünürseniz, Çin hakkında övgü dolu sözler sarf ettiğini düşünürseniz o savaşı da bir yerde görmüş olursunuz. Neyse, bunu başka bir video analizde sizlere <clears throat> anlatırız. Ama buradaki görüşme, dikkat edin, Alaska önemli bir yer, önemli bir mesaj. Harp tesislerinin burada olduğu ve Rusya'nın işte bu toprakları 1867'de satmış olması ve aynı zamanda vahşi bir doğa olması ve Putin'in askeri bir üste karşılanması, daha önemlisi bakın BE-2 ağır bombardıman uçakları, yani nükleer bomba taşıyan uçaklar ve onu koruyan F-22 uçakları Putin'in üzerinde uçtu. Her iki liderin de üzerinde uçtu. Hatta Putin şaşırdı buna. Bu normalde efendim bu tür toplantılarda böyle ürkütücü, baskıcı böyle bir şey yapılmaz. Ama işte Donald Trump burada bir üstünlük elde etme. Efendim işte kendini dünyaya, bakın biz bu güce eriştik, bu gücümüz var. Hem Putin'e hem de dünyaya bunu göstermek için böyle bir saçmalık yaptı. Onu söyleyeyim. Ama önemli olan o gizli görüşmede ne verdiler, neyi paylaştılar onu anlatayım. Şimdi bir kere yine önemli bir jest yaptı Donald Trump Putin'e. Niye? Çünkü kendi aracının içerisine aldı. Yani iki lider aynı araçta işte basın toplantısının ya da görüşülecek odaya gittiler. Birlikte gittiler. Ve dolayısıyla oradaki askeri üstteki o ihtişamlı görüntü, bunlar dünyaya yansıtıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünü göstermek adına. Şimdi gelelim görüşmenin içeriğine. Değerli dostlar, dedim ki daha önceki video analizlerde Ukrayna'daki savaş, Ukrayna'da insanların ölmesi, şu bu, gerçekten ne Amerika'nın ne Rusya'nın umurunda ne de Çin'in umurunda. Burada umurlarında olan şey ne? Esasında karşılıklı çıkarlar, karşılıklı paylaşım ve bölüşüm. Şu anda bakın bu yapılıyor dünyada. Hem Orta Doğu'da bakın hem de Tayvan üzerinden Çin-ABD savaşı, bu da bir paylaşım savaşı olacak ve Ukrayna üzerinde. Hatırlayın, Beyaz Saray'da Zelenski'yi kim ağırladı? İşte Trump ağırladı. Oradaki Zelenski'ye davranış şekli, oradaki kavgayı hepiniz zaten biliyorsunuz. Bakın bu ayrı bir konu. Bunu biliyorsunuz. Şimdi dolayısıyla ondan sonra nasıl bir anlaşma yapıldı Ukrayna'yla? Bütün kıymetli toprak minerallerine çökerek bir anlaşma yapıldı. Yani Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın zenginliklerine, tarım alanlarına çöktü. Ve dolayısıyla istediğini elde etti. Sonra Donald Trump savaş karşıtıyım dedi. Bu savaşı bir günde durduracağım dedi. Bırakın durdurmayı, yeni savaşlar çıkardı. Aynı zamanda Ukrayna-Rusya savaşını alevlendirmek için o küresel aklın bir kısmı ve diğer taraftan da işte evangelist ve Siyonist akılla birlikte ne yaptı? Ukrayna-Rusya savaşına silah verdi. Yani Ukrayna'ya bir takım silah ve yeni yardım paketleri açıkladı. Bunu niye yaptı? Çünkü oradaki çıkarları gereği işte göstermelik Ukrayna'ya yardım. Bunu yaptı. Şimdi o istediğini elde etti. Peki Putin ne istiyor? Putin de diyor ki kardeşim ben 2022'den beri savaşıyorum. Bazı bölgeleri işgal ettim. İşte Donetsk'ti, bilmem işte Donbas'tı, efendim işte Zaporijya'ydı, ondan sonra Kırım'dı. Bu işgal ve ilhak ettiğim yerlerden çıkmam diyor. Bu topraklar benim diyor. Ve bu düsturla, bu kararlılıkla Alaska'ya geldi. Aynı zamanda dikkat edin, ortak basın toplantısına da geleceğim. Şimdi gerçekten ilginç şeyler oluyor. Yani medya bunu anlatırken iki lider bir araya gelmiş, dünyayı efendim işte barış olsun diye bunu istiyorlar vesaire filan. Yalta Konferansı'nı asla unutmayın. 1945 yılında, yani İkinci Dünya Savaşı sırası ve sonrasında yapılan ve Rusya'nın bir tatil beldesi olan ve Kırım'la yapılan Yalta Konferansı. Bakın bu dünyanın bölüşülmesiydi. Bu Yalta Konferansı'nda Türkiye'de masaya yatırılmıştı. Nasıl? Mesela o Yalta Konferansı'na kim katılmıştı 1945'li yıllarda? Şimdi düşman gibi gözüken Rusya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri. Yani bakın Stalin, Churchill işte burada geldiler. Ne yaptılar? Dünyayı kendi aralarında paylaştılar. Stalin o görüşmede ne yaptı? Türkiye'nin boğazlarını gündeme getirdi. Yani geçiş yollarını gündeme getirdi. Uluslararası alana açılması gerektiğini vesaire filan. Türkiye'ye ciddi mesajlar çıktı o toplantıda. Daha sonra ne oldu? Şimdi Birleşmiş Milletler'in kuruluşu ve Birleşmiş Milletler'de beşli çetenin ortaya çıkması, veto meselesinin ortaya çıkması o Yalta Konferansı'yla oldu. Yani dünya genelinde düşmanmış gibi görünen Rusya ve Amerika söz konusu çıkarları olduğunda bir araya gelip dünyayı paylaşabiliyorlar. O yüzden kimsenin Ukrayna umurunda falan değil. Zaten binlerce insan ölmüş. Savaş şu anda bütün dramıyla devam ediyor. Ukrayna bitmiş durumda. Toprakları işgal edilmiş, insanları ölmüş, ordusu neredeyse dağılmak üzere. Ve burada o Ukrayna'ya destek dışarıdan özellikle Avrupa vererek bu savaşı sürdürüyorlar. Şimdi Avrupa demişken burada tabii ki bu görüşmenin en önemli ayaklarından birisi de Avrupa'yı ilgilendiriyor ve çok ciddi bir rahatsızlık var. Neden olduğunu söyleyeceğim ama toplantının içeriğine dönecek olursak bir kere Putin meşruiyetini kazanmış oldu. Niye? Çünkü Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle Putin'e bazı devletler, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taraf olan devletler Putin'in savaş suçu işlediği gerekçesiyle Putin'i topraklarına almadılar, almıyorlar ve geldiğinde de tutuklanması gerekiyor. Bir kere Putin, bakın bunu kırdı. Çin'e gidiyordu, Kuzey Kore'ye gidiyordu. Efendim işte Lukashenko <laughs> işte Belarus'a gidiyordu. Bunun dışında Putin Rusya'dan ayrılamıyordu. Şimdi Amerika ve Donald Trump Putin'e meşruiyet kazandırdı tekrar. Önemli bir şey. Bir kere Putin başlı başına bunu bir artı olarak cebine koydu. İki, Putin görüşmeden kaçmadığını, barışçıl olduğunu göstermek için bu daveti kabul etti. Üç, Putin, bakın Putin esasında istihbaratçı olduğu için burada Donald Trump'tan daha fazla, daha subliminal mesaj vereceğini bildiği için gelip Alaska'da dünyada efendim Donald Trump'ın o şovuna ortak oluyormuş gibi gözükse de kendi tezlerini, kararlılıklarını net olarak gösterdi. Ve dolayısıyla burada artısı, hanesine artı yazdıran isim oldu. Aynı zamanda tekrar Ukrayna'daki o işgal ve ilhak ettiği bölgelerin asla pazarlık konusu olmadığını tekrarladı. Fakat bu görüşmeden önce Witkoff, yani işte Trump'ın özel temsilcisi Moskova'ya gitti ve önemli görüşmeler yaptı. Putin'le önemli görüşmeler yaptı. Belli ki altyapısı oluşturuldu. Yani hangi konularda anlaşılması gerektiği, hangi konularda efendim ayrılık olması gerektiği her şeyi masaya yatırdılar. Hazır bir metin o görüşme sonrasında, yani Alaska'daki görüşme sonrasında basına servis edildi. Şimdi ona baktığınız zaman Trump ne diyor? Birçok konuda anlaştık ama ateşkeste anlaşamadık. <laughs> Şimdi değerli dostlar bakın. O yüzden diyorum ki meseleleri iyi okumak lazım. Birçok konuda anlaştık, mutabık kaldık ama ateşkes konusunda anlaşamadık. Zaten siz onun için toplanmamış mıydınız? Yani dünyaya böyle diyordunuz. Yani savaşı durdurmak için toplanan ve görüşme yapan iki devlet asıl mesele dururken başka çok önemli meselelerde anlaştıklarını ifade ediyor. Bir kere mesela Putin açıklamasında bu savaşı durduracağım, ateşkes falan demedi. Bakın bir kez olsun demedi. Savaş devam ediyor. Ve hatta işte NATO'nun buradan uzaklaşması, efendim burada işte Ukrayna'nın NATO'ya girmemesi, burada Rusya'nın çevrelenmemesi, yani o başından beri ifade ettiği tezleri ortaya koydu. Savaşı bitirmeye dönük hiçbir cümle kullanmadı. Bir kere buradaki görüşme, ikili görüşme hangi ülke tartışılıyor, masaya yatırılıyor? Ukrayna. Ukrayna'dan bir temsilci var mı? Yok. Avrupa, Küplere bindi. Niye? Trump tek başına Rusya ile pazarlık yapıyor diye, bizi almadı diye. Avrupa'dan bir temsilci var mı? Yok. O yüzden bunlar kendi aralarında yeni küresel düzen için anlaşma yapıyorlar. Çin'e karşı bir hamle geliştiriyorlar. Çin'i saf dışı bırakmak, Rusya'nın Çin'e verdiği desteği kesmek ve Çin'i yalnızlaştırmak için yapılan küresel bir toplantıdır. Diğer taraftan Orta Doğu'da İsrail'in Büyük İsrail projesini hayata geçirmek için atmış olduğu adımların desteklenmesi. Bakın bu toplantı öncesinde Netanyahu ile Donald Trump telefon görüşmesi yapıyor. Ve Donald Trump Netanyahu'ya diyor ki Gazze'nin işgali konusunda elinizi çabuk tutun. Ne yaparsanız yapın, bir an önce bunu bitirin. Yani Orta Doğu da o masada vardı. Onu demek istiyorum. Ukrayna-Rusya meselesi falan hikaye. Orta Doğu'da Rusların sesini kesmesi, Orta Doğu'ya karışmaması, Büyük İsrail projesine ses çıkarılmaması ve Gazze'nin tamamen Filistinsizleştirilerek sürgün planının devreye sokulması ve dolayısıyla yine Batı Şeria'nın ilhakı, diğer işte Kudüs'ün ilhakı, işgali. Bunların hepsi emin olun o toplantıda, Alaska'daki toplantıda masaya yatırıldı. Ukrayna falan hikaye ve dolayısıyla bundan sonra Putin'e dikkat edin. Orta Doğu'yla ilgili hangi açıklamaları yapacak ve nasıl bir tavır değişikliği içerisine girecek? Çin'le ilgili ilişkilerde nasıl değişime uğrayacak? Yine İran meselesi de masadaydı. İran'a yeni bir saldırı planlanıyor. ABD ve İsrail tarafından. Bunun da altyapısı orada konuşuldu. Zengezur Koridoru. Bakın dedim ki Zengezur Koridoru normalde Rusya'nın aleyhine olan bir gelişme, bir jeopolitik konumlandırma ya da anlaşma. Fakat enteresandır, Putin ve Rusya Dışişleri Bakanı, Rusya'nın Dışişleri Bakanı bunu olumlu bir gelişme olarak ifade etti, ele aldı. Bu normal mi sizce? Hayır. Demek ki belli bir anlaşma var. Zengezur koridoruyla ABD Zengezur'a çöktü. 99 yıllığına bir ABD şirketi orayı işletecek. Geliri ABD'ye gidecek. Amerika Birleşik Devletleri buraya çökerek esasında İsrail'in temsilciliğini yapıyor. İsrail'in Orta Doğu'yu gözetlemesi, İran'ı gözetlemesi, Türkiye'yi kuşatması. Bütün bunlar burada var. Ruslar buna ses çıkarmadı. Niye? Çünkü İsrail işin içerisinde. Ama bunun karşılığında da Ukrayna'da istediğini elde edecekler. Yani Ukrayna satıldı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi gelelim Avrupa'ya. Avrupa ile Amerika'nın arası bundan sonra çok daha açılacak. Evet, Avrupa eski gücünü kaybetti. Askeri, teknolojik gücünü kaybetti. Asker bile bulamıyorlar. Ve dolayısıyla Rusya'nın Ukrayna'dan sonra sırasının Ukrayna'dan sonra Avrupa'ya yöneleceğini biliyorlar, düşünüyorlar. Bu nedenle de Amerika'ya güvenmiyorlar. Şu anda İngilizlerin devleti tamamen Trump'a karşı harekete geçti.
Trump'a karşı harekete geçen bu güç Avrupa belki Amerika'ya çok zarar vermeyebilir ama önümüzdeki günlerde İngilizlerin aklı bu savaşı alevlendirebilir. Yani Ukrayna-Rusya savaşıyla ilgili ciddi bir provokasyon yapabilir. Niye? Çünkü bu anlaşmayı istemiyorlar. Yani Trump'ın tek başına Putin'le masaya oturarak Putin'e meşruiyet kazandırmasını istemiyorlar. Savaşın bitmesini istemiyorlar. Rusya'yı yıpratmak, Rusya'ya yaptırım uygulatmak, dolayısıyla Rusya'yı Ukrayna ile meşgul etmek. Bunun için uğraşıyorlar. Fransa Cumhurbaşkanı Macron da açık net şekilde bu rahatsızlığını dile getirdi. O yüzden önümüzdeki dönemde Avrupa ile Amerika arasındaki savaş daha da alevlenecek. İngiltere ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki derin görüş ayrılığı daha da yukarıya çıkacak. Ve dolayısıyla Putin kaldığı yerden devam edecek. Onu söyleyeyim. Yani Ukrayna'yı ABD ile kendi aralarında paylaştılar, bölüştüler. Orta Doğu'da belli bir anlaşmaya. Suriye'nin bölünmesi, parçalanması Suriye'de de masadaydı. Onu söyleyeyim. Çünkü Rusların biliyorsunuz hala Tartus ve Himeymim'de üssü var. Birçoğu şeyini, unsuru, askeri unsuru taşıdı ama hala orada duruyor. Ve Suriye'nin parçalanması, bölünmesi hem Amerika'nın işine, hem İsrail'in işine, hem de Rusya'nın işine geliyor. O yüzden masada, Alaska'daki masada bu da vardı ve dolayısıyla Rusya'nın Suriye'de özellikle bu kalkışma hareketlerine destek vermesi ve Suriye'nin İsrail'in çıkarları söz konusu olduğunda bir takım işte aksi açıklamalar yapmaması konusunda da orada alınan kararlar var. Çok şeyde anlaştık ama bir şeyde anlaşamadık. Ateşkeste anlaşamadık diyen Donald Trump'ın bu söylemine lütfen dikkat edin. Dünya yepyeni bir sürece gidiyor. Dünya Rusya ve Amerika arasında paylaşılıyor. Bunlar dedim ki defalarca altını çizdim. Bu devletler birbirleriyle savaşmazlar. Sadece paylaşırlar. Yalta konferansından sonra, Yalta paylaşımından sonra şimdi Alaska paylaşımı önümüzdeki günlerde daha da netleşecek. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.